Bu topraklarda bir çınar büyüdü. O çınar adaletle sulandı, imanla beslendi. Kurucusu bir rüyayla başladı her şeye. Tarihin en büyük devletlerinden birinin temellerini atan adam Osman Gazi. bin iki yüz elli sekiz yılında Söğüt'te doğdu Osman Gazi. Babası Ertuğrul Gazi, Kayı boyunun lideriydi. Küçük yaşlarda bile farklıydı. Cesaretiyle, zekasıyla, liderliğiyle dikkat çekerdi. yirmi üç yaşındayken babasının yerine bey oldu. Osman Bey Bizans'a komşuydu. Sınırda yaşanan karışıklıklardan faydalandı. Söğüt ve Domaniç merkezli küçük bir beyliği zamanla büyük bir güce dönüştürdü. bin iki yüz doksan dokuz yılında bağımsızlığını ilan etti. İşte bu tarih Osmanlı Devleti'nin resmi başlangıcıdır. Osman Gazi döneminde birçok kale fethedildi. İnegöl, Bilecik, Yarhisar, Yenişehir. Bu fetihler sadece toprak kazanmak için değil, adaleti sağlamak içindi. Savaşta cesaretliydi, halkına ise şefkatli. Yanında en büyük destekçisi vardı. Şeyh Edebali. Bir gece rüyasında Edebali'nin göğsünden çıkan bir ay kendi koynuna girdi. Ay bir çınara dönüştü ve gölgesi tüm dünyayı sardı. Bu rüya onun kuracağı büyük devletin işaretiydi ve o, o rüyanın peşinden yürüdü. bin üç yüz yirmi altı yılında Osman Bey hastalandı. Oğlu Orhan Gazi'ye Bursa'yı al ve beni oraya göm dedi. Osman Gazi vefat ettiğinde ardında sadece toprak değil, bir inanç, bir sistem, bir miras bıraktı. Bursa fethedildi ve Osman Gazi'nin naaşı oraya defnedildi. Bir çınar dikti Osman Gazi ve o çınar altı yüz yıl boyunca üç kıtada gölge verdi. Osman Gazi sadece bir bey değil, bir imparatorluğun hayalini gerçeğe dönüştüren liderdi.